Bugün sizlerle konuşmaktan çekindiğimiz, hatta konuşmaya gerek dahi görmediğimiz bir konu hakkında konuşmak, sohbet etmek istiyorum. Konumuz yas. Konuşulmayan, kendimizi açmakta zorlandığımız konulardan bir tanesi. Hepimiz hayatımızın bir döneminde kayıplarla yüzleşiyoruz. Yüzleşmek zorunda kalıyoruz aslında. Kaybettiğimiz şey sadece bir kişi değil, bazen eksik hissettiğimiz parçalar olabiliyor. Sevdiğimizi, dostumuzu, bir ilişkiyi kaybettiğimizde yalnızlığımız birdenbire derinleşebiliyor. Kimsenin bizi anlayamayacağını, hatta anlamayacağını, bunun için çaba sarf etmediğini hissedebiliyoruz. Bunu görebiliyoruz. Kaybımız bize çok ağır gelebiliyor. Bu yükün altında ezilebiliyoruz zaman zaman. Kayıp belki de başkalarıyla ortak bir kayıp olabiliyor ama yine buna rağmen yalnız, anlaşılmamış, görülmemiş ve duyulmamış hissedebiliyoruz. Tüm bu noktalarda aslında hepimiz aynı duyguları yaşıyor ve hissediyoruz. Aslında bazen bizim tercihimiz değil, toplumun beklentileri sonucunda tercih etmek zorunda kaldığımız bir durum olabiliyor. Kendini kötü hissetme, güçlü olmak zorundasın, sevdiklerini düşün, eğer o yaşasaydı böyle üzülmeni, kahrolmanı istemezdi gibi söylemler, cümleler bizim hiç de güçlü olmamamız gereken durumlarda bizi güçlü olmaya ve yalnız kalmaya itebiliyor. Biz o an güçlü kalmaya değil, anlaşılmaya, yas tutmaya ve de sarılıp sarmalanmaya ihtiyaç duyuyoruz aslında. Yine de sanki toplumda güçlü olmak, duygularını göstermemek gibi bir algı daha baskın hale geliyor. Belki de hepimiz bu durumdan muzdarip olsak bile. Yas tutmamız gereken zamanlarda bize verilen izinler bile, bu zorunlu izinler, ameliyat sonrası iyileşme sürecinden bile kısa. Biter mi peki 3 günde böyle bu denli bir acı? Bitmeli mi? Tabii ki de hayır. Hayatımıza her şekliyle kaldığı yerden devam edebilir miyiz? Hayat devam ediyor mu? Belki bir yere kadar hayat durmalı. Bir yere kadar artık hayat bizim için devam etmemeli. Biz bir yere kadar bu duygu yoğunluğunu yaşamak zorundayız. Çünkü hayat kaldığı yerden devam etmiyor. Bizim için bir şeyler değişti, değişmek zorunda, değişmek zorunda kaldı belki de. Ve biz bunun acısını hissetmeden hayatımıza kaldığımız yerden devam edemeyiz. Bu kadar hızlı olmak zorunda değil. Hiçbir acıyı bu kadar kolay atlatmak zorunda değiliz. Hiçbir acıyı da bu kadar kolay atlatamayız. Sadece birini kaybettiğimizde değil, diğer çoğu durumda da bizler yas tutarız. Bir ilişkiyi kaybettiğimizde, evcil hayvanımız öldüğünde, boşanma durumlarında, yeni bir iş değişikliği olduğunda, yeni bir yere taşınıldığında aslında birçok durumu yası beraberinde getirir ve biz tüm bu durumlarda da acıyı çekmeye ihtiyaç duyarız.
Herkesin duygusal bir kırılma noktasına geldiği zamanlarda kendini zayıf hissetmesi son derece doğaldır. Bu zayıflık tabii ki de geçici bir durum. Acı tüm kalbimizi sardığında bırakın da biraz zayıf olalım, rutinlerimizi bırakalım. Hayat bizim için bir süreliğine de olsa birazcık dursun. Eskiden komşularımızdan birinin cenazesi varken televizyon açılmaması, saygı duyulması, dikkat edilmesi, aslında herkes bir diğerinin acısını derinden hissedebilse, bizler de yaslarımızı çok daha rahat kabul edeceğiz. Çok daha rahat yaşayabileceğiz acılarımızı. Ama bir başkası dahi bizim acımıza saygı duymadığında, bizi bu konuda rahatlatmadığında, güçlü olmak zorundasın dediklerinde bizler acılarımızı rahat bir şekilde yaşayamıyoruz ne yazık ki. Çevremizden aldığımız bir diğer olumsuz tepki, kendini meşgul et, böylece unutursun, aman zihnin dolu olsun, şunları yap söylemleri. Yas sürecinde bizim unutmaya değil, anlamaya ve kabul edilmeye ihtiyacımız var. Meşgul etmek belki bir yere kadar bizim acımızı unutturuyor gibi gözükebilir. Ama bizim geçici rahatlamaları değil, iyileşmeye ve duygularımıza dokunulmasına ihtiyacımız var. Kaybı unutamayız zaten. Onunla barışmamız, onu kabul etmemiz, onunla yaşamayı öğreniyor olmamız gerekir. Benim için çok önemli olan şeyi görmezden gelirsem, o hiç hayatımda olmamış gibi davranırsam hem kendime, hem kurduğum ilişkiye, hem de o kişiye haksızlık etmiş olmaz mıyım? Benim yaşadığım bir acıysa onu yok saymak da, güçlü kalmaya çalışmak da, kötü hissetmeyi engellemek istemek de en çok ve en çok bana zarar verir. Yansıtamadığım acı gün geçtikçe içimde daha çok büyüyen bir yanardağ haline gelir. Oysa benim kaybettiğim şeyin yokluğunu, özlemini hissediyorken birilerinin omzunda ağlamaya, kaybettiğim şeyin acısını hissetmeye, sevdiklerimle konuşmaya ve kaybettiğim şey her neyse o kıymetli varlığın hayatımın devamında nasıl bir konumda var olacağına karar veriyor olmam gerek. Mesela annemse eğer kaybım sadece fiziksel olarak yanımda olmayacak benim. Kalbimde, geçmiş anılarımda, onu özlediğimde, içimde hissettiğim duygularda, onunla konuşmak için kalbimi ona açmak istediğimde, mezarını ziyaret ettiğimde, gözümü kapattığımda, onunla bir şeyler konuşmak istediğimde annem aslında benden hiç gitmemiş olacak. Annemi belki görünürde fiziksel olarak göremeyeceğim. Bir daha dünyada yanımda olmayacak ama hayatımda hep var olmaya devam edecek. Kaybettiklerimizi bile kendimize söylemeye çekiniyoruz aslında.
Annemi kaybettim cümlesinin ardında yatan onlarca duygu dolu cümle var. Hiç düşündünüz mü? Bunların altında hangi cümleler, hangi duygular yatıyor? Belki de eve geç kaldığımda beni merak eden bir kalbi kaybettim ben. Beni koşulsuz seven birini, sevgisini her daim hissettiren, bazen konuşmasak da beni anlayan birini kaybettim annemi kaybederek. Belki ilerideki çocuklarımın anneannesini, babaannesini kaybettim daha onlar doğmadan. Çocuklarımla geçireceği zamanları kaybettik belki de ve ben daha birçok şeyi kaybettim annemi kaybederek. Kayıp aslında ne yazık ki sadece tek bir cümleden ibaret değil. Biz birisini kaybettiğimizde, yas tutarken aslında birçok şeyi kaybetmiş oluyoruz. Ve ben bırakın da tüm bunların yasını tutmaya hakkım olarak acımı yaşayayım. Bir diğer önemli konuysa yasın belirli bir zamanda bitmesi gerektiğine dair yanlış inanışımız. Oysa yas her bireyde farklı bir zaman diliminde yaşanır ve gerektiği zaman biter. Kimi insanlar birkaç ay içinde toparlanabiliyorken kimilerinin toparlanması aylar, hatta yıllar alabilir. Ben hayatımın sonuna kadar bu acıyı bu şekilde mi yaşayacağım, buna dayanamam, çok zor gibi düşünceler bizi bazen karamsarlığa itebiliyor. Evet, tabii ki de acı sonlanmayacak, bu acı bitmeyecek gibi görünebilir ama bu şekilde de devam etmeyecek. Buna emin olabilirsiniz. Yas sürekli acı çekmekten ibaret olan bir durum değil aslında. Bazen de o küçük anlarda huzur bulabilmek, hayatın tadını tekrar deneyimlemek belki size şu an çok uzak ve çok zor gelse dahi. Kimi günler kaybınızı derinden hissedersiniz. Bazen de belki de bir gülümseme hatırlatır size hayatın değerini. Bir kediye yemek verirsiniz, içiniz huzur kaplar. Güneşin sıcaklığını teninizde hissedersiniz. O an huzur bulursunuz. Belki de bir çocuğun gülümsemesine neden olur, hayata bağlanmasını sağlar, siz de hayata tutunursunuz. Hala hayattaysanız eğer, birilerinin kalbine dokunacağınız, birilerine ilham olacağınız ve de gerçekleştirmeye umudu olan hayalleriniz olduğu içindir. Bitmeyen hayatlar, bitmeyen umutlar demektir. Siz de içinizde bitmeyen umutlar taşıyorsanız, yeşermeyi bekleyen umutlarınızı harcamayın. Toplum olarak yanlış düşündüğümüz bir konu daha var. Kayıp yaşadığımızda bize söylenilen kaybını yenisiyle telafi et. Bu belki rahatlatıcı bir öneri gibi gelebilir başta ama kaybı anlamadan, kaybı hissetmeden, kaybın acısını derinden yaşamadan yenisiyle telafi edemeyiz.
Bir ilişki bittiyse o canlı duygularla yeni bir ilişkiye başlamak, çocuğumu kaybettiysem eğer yeni bir çocuğa bakmak, onu büyütmek, evcil hayvanım öldüyse yeni bir hayvan almak çözüm değildir. Çünkü ben daha acımla yüzleşemedim, yeni bir duruma adapte olamam. Değersiz, anlaşılmış ve yok sayılmış hissederim. Çünkü ne ben, ne duygularım, ne de yaşadığım acı kabul edildi. Ben bunları hissetmeden zaten yeni bir hayata adım atamam. Yas her şeyin yerine yenisini koyarak çözüme kavuşturulamaz. Kaybedilenin yeriyle önce barışmak, onu kabul etmek, ardından hazır olunduğunda yerine yenisini koymak doğru olandır. Biz bir acıyla yüz yüze geldiğimizde kısaca güçlü kalmak zorunda değiliz. Düşebiliriz, düştüğümüzü belki göstermek istemeyiz ama düşmemiz gerektiğini kabul etmek zorundayız. Fiziksel olarak zorlandığımızda, hasta olduğumuzda, başımız ağrıdığında nasıl ilaç içmeye ve bir tedavi almaya ikna oluyorsak, ruhumuz yaralandığında da aynı şefkati kendimize sunmamız, kendimize de, yaralarımıza da, acımıza da sarılmayı kabul etmemiz gerekir. Sen de yalnız değilsin. Kimse yalnız olmak zorunda değil. Kimse acısını yalnız yaşamak, kapalı kapılar ardında ağlamak zorunda değil. Acın belki sana şu an dayanılmaz geliyor olabilir. Belki hiç atlatamayacağını dahi düşünebilirsin. Ama bir gün mutlaka o acın kalbini sıkıştırmayacak kadar daha az acıyacak. Sen de o kaybını hayatına katmayı öğreneceksin. Ama lütfen bunun için acele etme. Ne kadar çok zaman geçerse geçsin, bazen bazı acıları unutmak biraz daha fazla zaman isteyebilir. Kaybettiğin şey her neyse kalbini ona açmayı, onunla konuşmayı asla ihmal etme. Unutma, yaşadığımız acılar hiçbir anıyı bizden alamaz. Kalbimizde o kişiye dair hissettiğimiz duyguları alamaz. Yaşayacağımız, onunla yaşamak istediğimiz ve onunla konuştuğumuzda hissettiğimiz duyguları da elimizden alamaz. Belki fiziksel olarak mümkün değil ama kalbinde kaybını dilediğin kadar yaşatabilir ve her gün onunla konuşabilirsin. Sana ne iyi geliyorsa onu yapmaya devam et lütfen. Kaybın da, acın da sana özel ve biricik, unutma.